Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle yeni gelen bir etkinlik var. Yeni bir gelen bir görev var. Onu yapalım istedim. Hem öğrenin. Ben birkaç tane topladım ama bunu komple fullleyeceğiz. Bilginiz olsun. Zaten bir tane de görevimizi aldık. Tekrardan Bird Island'da görevimizi yapmaya başlayalım. Şurada sol üstte yazıyor zaten düştüğü zaman. Yeşil ve kırmızı yumurta. Bunları topluyoruz. Twin City'de bir tane NPC arkadaş var bizim. Ona verdiğimizde bize ya item paketi veriyor, ya Dragon Ball veriyor, ya Mad Scroll veriyor. Yani çeşitli hediyeler veriyor. Bunu şimdi komple bir fullleyelim. Bakalım neler verecek, neler toplayabileceğiz, kaç GPC'miz olacak. Ona bir bakalım sizlerle. Bugün yani oyun bayağı bir kalabalık. Şu şekilde göstereyim. Biliyorsunuz ki iki tane çarım var benim. Yani oyun bayağı bir kendine gelmeye başladı. Bizim kendi tromuz da burada. O da devam ediyor. Bu şekilde bir etkinlik, bir görev yapalım istedim. Daha garmentler gelmedi. Yakın zamanda onlar da gelecek. Şu an onun da hazırlığı yapılıyor. Her şey eski haline dönmeye başladı. Fazla fazla arkadaşlarımız da oyuna girmeye başladı. Solda üst tarafta görüyorsunuz bir tane yeşil yumurta düşürdük. O da direkt itemimize geliyor bu şekilde. Ve Bird Island'da yani bayağı bir kasan arkadaşımız var. Hem item dropları düşük, rate oranı yüksek, güzel item düşüyor. Hem GPC kasıyoruz. Hem de bu paket olayları güzel geldi. Çünkü bir tane yeşil yumurta veriyorsun, 5 tane artı bir item verebiliyor bazen. Bilginiz olsun. Bir de şöyle çiçek düşüyor. O çiçeğin de ne işe yaradığını göstereyim. O da Twin City'de bir tane NPC var. Ona da veriyoruz. Çok işe yarar değil ama gene de işimize yarayan şeyleri verebiliyor. Onu da birazdan sizlere gösteririm. Puan topluyorsunuz yani. Onda da aynı şekilde. Bakalım kaç tane oldu? Şu sol altta F1 ve F2 tuşuna koydum. 5 tane kırmızı var. 9 tane yeşil var. Store yazdığımızda zaten biliyorsunuz direkt şeye bankaya itemsimizi atıyor. Şöyle göstereyim. Baştan şeye gitti, Earring gitti. Aslında Earring'i koymamam gerekiyor. Earring'de bir bug oluşmuş. O daha olmadı. İkinciye yazdığımda bütün items'i boşaltıyoruz. Bu şekilde bakalım kaç tane yumurta toplayabileceğiz. Ne item verecek bize? Onu bir bakalım, görelim.
Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı da unutmayın diyorum. Ve sunucumuza da buyurun gelin. Açıklamalar kısmına ben hem Facebook adresimizi hem Discord'umuzu hem de oyunun linkini bırakacağım. İstediğiniz her şekilde yardımcı oluyoruz. O şekilde söyleyeyim ki zaten dediğim gibi oyunu ilk başlayanlar için full artı 6 eksi 1 çift soket çift SDG item veriyor. Şöyle göstereyim. Bu karakterin biliyorsunuz Battle Power'ı 230'larda falandı. Şu anda 246 çünkü full artı 6 oldu bu karakterimizde. Ben bütün itemlerini yükselttim. O şekilde söyleyeyim sizlere. Yani şu anda oyuna başlarsanız eğer gerçekten çok büyük, çok güzel bir kar yapmış olacaksınız. Dediğim gibi daha önce biz şeyini çektik, cefasını biz çektik, sefasını siz sürün. Yani biz istedik böyle olmasını. Dedik yani full artı 6 başlasın. Yeni başlayan arkadaşlar, oyuncularımız çoğalsın. Yavaş yavaş yükselelim istedik. Bir de şöyle bir olay var. Onu da markete geçtiğimiz zaman göstereyim ben sizlere. Markete çar oturtturduğunuzda, yani itemlerinizi satmak için markete karakterinizi koyduğunuzda slash market yazıp DC yani error yediğinizde karakteriniz orada kalmaya ve itemlerinizi satmaya 48 saat boyunca devam ediyor. Yani 2 gün boyunca karakteriniz orada kalıyor ve itemlerinizi satıyor. GPC'si direkt bankanıza geçiyor. O şekilde söyleyeyim. Onu da göstereceğim şimdi. Benim karakterim şu anda orada bekliyor. Ama baştan şu görevi bir bitirelim. 11 tane oldu yeşil yumurta. Bak 2.5K gold vermiş mesela. Gold da verebiliyor. Clean water veriyor kırmızı şeyde. Sol üst tarafta yazıyor arkadaşlar. Görüyorsanız eğer. Şimdi biz de bakalım bir toplayalım. Kaç tane toplayabileceğiz? 12 tane oldu. Ama kırmızı biraz zor düşüyor sanki. Öyle hissettim. Şuradan da şu karakteri kapatacağım ben. Bu karakterle pek işimiz yok. Yani genelde iki tane karakter açmayı tercih ediyorum. Daha kolay oluyor, daha basit oluyor yönetmesi. Laptop'tan da diğer karakterlere bakıyorum. Sadece puan kasmak için topluyorum onu. Bir de bir tane Fire'ımız var biliyorsunuz. Onu işte markete oturtturdum. Hem denemek amaçlı yapmamız gerekiyordu. O karakteri daha 130 yapmadım. O karakteri de 130 yaptığımda büyük ihtimalle Fire'a döndüreceğim. Güzel bir Fire char çıkaralım sizlerle birlikte. Yani Bird Island'da bu kadar fazla kalaba olması güzel. Yani demek ki server bayağı bir çoğalmaya başladık diyelim. 12 tane oldu yeşil yumurta.
Yani güzel düşüyor. Güzel de item veriyor. İnşallah hani artı bir peklerden bayağı bize verir. Artı bir paketlerinden. Onlardan bayağı bir artı item toplarız diye düşünüyorum. Ve bayağı da bir hayvan kestik. Onu da şöyle göstereyim. Sol üstte 128 bin hayvan kesmişiz. Hala devam ediyoruz. 250 bin hayvan da biliyorsunuz. Artı 5 stone veriyor. Stone birleşimini daha önce göstermiştim. Bakalım bunda varsa tekrardan bir göstereyim ben size onu. Artı 5'ler artı 6 oluyor. Onu da göstereyim şöyle. Sağ tıkladığımızda bir tane artı 6 stone'imiz var. 3240 kompost veriyor da. Onu da artık bakalım necklace'ı yaparız sanırım. Necklace'ımızı artı 8 deriz Tro karakterimizde. O şekilde bir ayarlama yapalım. 13 tane oldu yeşil yumurta. Bu görev yeni geldi. Ne kadar sürer, ne kadar tutar GM oyunda bilmiyorum. Ama bence güzel bir olay. Tekrardan yatırdık. Şu meteorları kaldıracak sanırım. Çünkü çok fazla meteor düşüyor. İtemde yer kaplıyor. Tabi bunlarda 10 tane olduğunuzda sağ tıkladığınızda bir tane Met Scroll yapabiliyorsunuz ve itemsinizi boşaltabiliyorsunuz. Ben burada toplamıştım zaten daha önce. Kasmaya devam edelim. Bu aralar çok fazla item kasma videosu geliyor ama maalesef dediğim gibi tam sunucu oturmadı. Şu an oturma aşamasında. Hafta sonu güzel bir guild savaşı var. Çünkü şöyle göstereyim. Şurada Matkap diye bir arkadaşımız olacak. Aynen Matkap var farklı bir guild'de. Şurada Dags var. Reis var. Bu arkadaşlarla hep farklı guild'lerde olacağız biz. Swindler vardır şurada aynen. Barbarians Guild'i. Bu arkadaşlarla birlikte bir guild savaşımız olacak diye tahmin ediyorum. Bence başarılı güzel bir savaş olacak. Çünkü yani bayağı çoğaldık. Serverda bayağı bir çoğalmamız oldu. 15 tane oldu. Güzel. Şimdi bunları tek tek Twin City'de vereceğiz. Bakalım yerine drop verecek. Dragon Ball verecek. Meteor Scroll verecek. Ya bizim için önemli olan artı pack stone. Yani nasıl söyleyeyim size ben bunu? Şu artı bir itemden yaklaşık 5 tane oluyor. Bir tane paket veriyor size. Onun içinde 5 tane oluyor. Yani şu an kaç tane yumurtamız var? 15 tane. 5 tane paket vermiş olsa 5 kere 5 25 yapar. 25 tane artı bir itemsimiz olacak. Bence güzel yani. Keyifli bir olay. Hem buradan item kasıyorsunuz hem oradan item kasıyorsunuz. Bu yani görevimizi de bu şekilde yapacağız.
Savaşlarımız da dediğim gibi her gün aslında var. Elit PK savaşı var. Yaklaşık bir saat sürüyor. Ondan sonra Pole savaşı var. Onu da göstereyim sizlere isterseniz. Burada SSFB savaşı var. Bu 20 geçe başlıyor. Yanlış bilmiyorsam 27 geçe, 28 geçe bitiyor. Burada Class PK var. Yani Fire Fire'la kapışıyor. Trojan Trojan'la kapışıyor. O şekilde bir PK olayı var. Capture Back var. Bu da aynı şekilde fight olayı. Poleler de burada. Şurada gördüğünüz gibi kocaman. Buna girmeniz için guildiniz olması gerekiyor ama guildiniz varsa girebiliyorsunuz. Bir de Elite GV var. O da sol üst tarafta diye hatırlıyorum. Şöyle bir tane çoklu atalım da kesmesinler bizi. Bizim Emre yazdı sanki. Şöyle sol tarafta bir tane daha eventimiz var. Onu da göstereyim ben sizlere. Bunların hepsinin bir saati var. Yani hangi saat denk gelirse o şekilde girebiliyorsunuz. Şurada Elite PK, Elite Guild var yani. Ona da girebiliyorsunuz. Autoscatter şu anda yok. Şu anda yok. Gelecek. Autoscatter'da yazıyorduk yani slash scatter diye. Otomatik kendisi çoklu atıyordu. Onu da Source taşındığı için maalesef kaldırıldı ama onların hepsinin ayarlanması yapıyor. Market açık şu anda. Yani hepsinin tek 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 yani ayarlanmasını yapıyorlar. GM arkadaşımız sağ olsun çalışıyor. Şimdi buna söylemem gerekiyor. Markete karakterini oturt. İtemleri koy. Slash market yaz. Error yiyecek karakter. 48 saat hiç elleme. Ama niye olmadı? Yazdığım yazı çıkmadı. Slash yazdığım için mi acaba? Slash market yaz. Slash çıkmıyor sanırım ya. O da çıkmıyor. Niye bilmiyorum. Şöyle yazalım. Slash market yaz. Slash'i normal simge olarak yaz.
DC yiyecek karakter bir daha 48 saat markette açık kalacak. Sanırım doğru yaptık. Kusura bakmayın çünkü bazı arkadaşlara bilgi vermem gerekiyor. Az çok çünkü şeyle ben GM ile daha çok ben konuşuyorum. Kendisi yakın arkadaşımız olduğu için bazı şeyleri de sürekli haberdar ediyor bizi sağ olsun. Eksikler olduğu zaman söylüyorum, halletmeye çalışıyor ki hallediyor da çok sağ olsun, ilgileniyor. Biz konuşurken 20-21 tane yeşil yumurta düşürmüşüz. Devam edelim. İşte itemin dolması biraz kötü oluyor bu şeyde, yumurtalarda da. Bakalım ne kadar sürecek söylemedi. Şurada birine item pack düştü. Bakın şurada yazıyor. Power of Thorn diye birisi. İtem paketi düşüyor ona. G 5 tane artı 1 veriyor. Bu çok bence worth bir şey yani. Çok güzel bir şey. Burada kasamadığınızı orada topluyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Şöyle store yazalım bir daha. Items'imizi boşaltalım. Bosslar hala aynı saatlerinde fakat kondüktör yerleri değişik. Ya değişik değil aslında ama tek tıklamayla oraya gidebiliyorsunuz. Ama orayı kaçırırsanız eğer süresi dolarsa maalesef uzun yollardan gitmek gerekiyor. Ben bunu önermem, zaten giderene kadar boss'u kesmiş oluyorlar. Çünkü dediğim gibi serverda bayağı arkadaşımız oldu. Yaklaşık 21 tane bir yeşil oldu. 6 tane kırmızı yumurtamız oldu. İşte şu Dragon Ball'lar, metler birikmese 22 oldu. Ya bunu nasıl yapalım? İsterseniz komple fullleyelim. O şekilde markete geçelim. Onu da nasıl yapabiliriz? Şöyle marketimde benim boş yerim var. Boş alanım. Şu DB'leri oraya koyalım. Tamam mı? Yani bir envanterle bakalım nasıl itemler toplayabileceğiz. Amacımız bu. Tek envanter. Hem çoklu atalım hem bunları yerine koyalım. Tamam, şu anda bitirdik. 10 tane daha yerimiz açıldı. Hatta bir tane daha necklace'ımız vardı. Onu da koyduk. Ayrıca buna kaç kalmış? Yaklaşık bir 900 kişi, 900 kişi demeyelim, 900 hayvan diyelim hadi. 900 hayvan keselim. Hem o görevi teslim edelim. Hem birkaç tane daha yumurtamız düşer o sırada. Şu anda artı 3 görevimiz bitti.
Ama bu şey olayı çok güzel olmuş. Stone birleştirme olayı, ben bayıldım ona. Şimdi 3 tane artı 3 stone'miz var. Sağ tuşu tıklıyoruz. Bir tane artı 4 stone. Artı 2'lerde bunu yapmamış. Niye yapmamış bilmiyorum. Onu da sordum. Yapmadım dedi. Yapacak mı yapmayacak mı onun kararını kendisine bırakıyoruz. 22 tane yumurtamız var. 6 tane de orada var. 28. Ya ben bu şekilde görev yapmayı daha çok seviyorum. Niye? Keyif veriyor bana. Kendim yapıyorum her şeyi. Artı 3'ünü, artı 4'ünü, artı 5'ini. Videolarda az çok size de gösterdim zaten. Yani bütün itemlerimi kendim tek başıma hiçbir destek almadan yapmaya çalıştım. Yaptım da. Şu an son 3-4 itemim kaldı artı 8'e. Onu da artık yavaş yavaş bu şekilde kasa kasa. Çünkü şu an server tam yerine oturdu. Şu an server yerinde, yani bir daha reset olmayacak, restart olmayacak, taşıma olmayacak. Sadece haftada bir bug'ların kalkması için bir yani tahminim en fazla yarım saat sürer. O kadar bile sürmez diye düşünüyorum. Bir reset gelecek, yani oyuna bir kapanıp açılacak, öyle söyleyeyim. Store yazalım bir daha, itemleri boşaltalım. 24 tane oldu. Çok güzel item biriktireceğiz gibime geliyor. Ya inşallah fazla Met Scroll vermez. Çünkü Met Scroll şu an benim işime yarayan bir item değil. Onu zaten ben şurada shopping'den 13 GPC'ye alabiliyorum. Bu yüzden gerek yok yani. Onu da söyledim. Yani meti iptal etmesini istedim. Hayvanlardan düşen metler. Çünkü gereksiz bence. Benim düşüncem o. Boşu boşuna itemde yer kaplıyor yani. İlk başladığımızda biliyorsunuz yoktu bu. Yere düşüyordu. Hatta ses geliyor diyordum size. Bakayım ses gelecek mi? Şu ses. Şu. Yani şu ses geliyordu, yere düşüyordu items. Meteor yere düştüğü için kendiniz almanız gerekiyor ama gerek duymadığım için ben almıyordum. Şu anda direkt iteme geliyor ve bu can sıkıcı bir olay. İtem çabuk doluyor. Çünkü 3 tane daha yerimizi kapladı şu anda. Onu da şöyle, bak burada da kapladı mesela. Kaç var? 1, 2, 3, 4, 5, 3, 8 var burada. Bir scroll yapamıyoruz maalesef. O yüzden 24 tane yeşil yumurtamız var. 6 tane de normal yumurta, toplam 30 tane. Ya yeşil yumurta aslında 6 tane daha olsa, hatta 5 tane daha olsa bizim için bence makul. 30 tane yeşil yumurta, yaklaşık bir 6-7 tane kırmızı yumurta bozdurduğumuzda bakalım neler verecek bize, neler toplayabileceğiz. Para veriyor, Dragon Ball veriyor benim gördüğüm, gözlemlediğim kadarıyla. Mad Scroll veriyor. İtem paketi veriyor. O çok güzel bir şey. Keşke yani bütün şeylerden onu verse. Neyi almadık? Görev almadık. Yani çoğu hayvanı boşuna kestik şu anda ama neyse. Bir daha store yazalım. Görev almadık. Boşu boşuna bir sürü hayvan kestik. Neyse. Bir dahaki artık görevlerde kullanırız. Ne yapalım? 27 oldu. Bir daha store yazacağım mecbur. <laughs> Son 3 yerimiz kaldı. Şu meteorları da şu şekilde atalım marketin bir köşesine. Onlar da dursun. Ya şeyi 30 yapmak istedim ya. Kırmızı şey, yeşil yumurtayı 30 30 iyi. Düşürürsek 28 oldu. Son 2 kaldı. Güzel görev yapılmış aslında. Şey de güzel düşüyor. İtemsi de güzel düşüyor. Bir daha yatıralım bankamıza. Şurada bir de bu görev var. Bunu da göstereceğim size. Bakalım, pek işe yarayacağını düşünmüyorum ama bence gereksiz bir görev gibi geldi bana. Yani son bir tane daha düşsün gidelim. Haydi son bir. Hadi daha. Son bir dedim ya, düşmez şimdi. Ya iki tane arka arkaya düşer. Hala 29. Şu anda 30 yaptık. Şöyle onu da koyalım. Buradan Twin City'ye geçelim. Burası hatta ilk videoda boşta hatırlarsanız burayı komple tekrardan doldurdu arkadaş. Sadece garmentler kaldı. O garmentler de büyük ihtimalle Guild Savaşı'ndan sonra yapılacak. Şimdi baştan şunları göstereyim ben size isterseniz. Şurada Flower Point diye bir arkadaş var. NPC diyoruz biz. Buradan iki tanesini aldı. 1998 tane Çiçek pointi diyeyim artık ben size. Çiçek puanı var. Buradan da Emerald veriyor. Bu Archer'ların RB taşı, siyah RB taşı. Ya şuradakinden, onu da göstereyim, burada vardı. Aynen şundan. Medpack ne bilmiyorum, almadım daha önce. Burası 2000 olursa bunu alır gösteririm. Bir tane Dragon Ball Scroll. Black Tulip burada var zaten. Kıyafetinizi siyah yapıyor. Clean Water şu olması lazım. Yok. Clean Water. Clean Water burada yok. Onun da ne işe yaradığını bilmiyorum. Ama öğreniriz diyelim. Bu şekilde. Şurada da yine göstermiştim. İtemleri alabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Şimdi gelelim yumurtaya. Yumurta arkadaşımız bizim burada. Egg dediğimizde green egg diyoruz ama item dolu olduğu için sanırım vermedi. Evet, şurada siz görmüyorsunuz. 2 dakika bekleteyim. Şu şekilde sol altta yazıyor. İtem dolu olduğu için maalesef vermiyor. Şöyle itemsimizi biraz biz boşaltalım. Buraya veriliyor mu? Veriliyormuş. Kırmızıları sonra yapalım isterseniz. Şöyle ben hepsini bırakayım. Şimdi bir tane verdik. Mad Scroll verdi. Bir tane verdik. Para verdi sanırım. Aynen 800k gold verdi. Bir tane daha verdik. Ne verdi? Yine bir 800k gold verdi. İki tane Mad Scroll verdi arka arkaya. İki tane DB verdi. Bir tane Mad Scroll verdi. Artı bir paket. Heh, işte bu. Şundan 3 tane 4 tane bize vermiş olsa bence çok güzel bir olay. Ya Dragon Ball da iyi aslında ama yani gereksiz. Bak 2 oldu. Çok güzel. 5 tane artı 5 artı 1 item veriyor. Bunları da direkt bankaya yatırdığınızda gayet güzel olabiliyor. Şunları hepsini biz bozduralım. 2 tane oldu. Mad Scroll'u çok verdi. Bir tane daha verdi. 3 çok güzel. 15 tane şu an şeyimiz var. Artı bir itemimiz var. Hangi item olduğu belli değil ama. Hangi item çıktığı belli olmuyor içinden. Ya hangi item olursa olsun artı bir item her zaman işimize yarıyor. Onları toplu halde basabiliyoruz. Bir tane daha verdi. Çok güzel. Şu an 20 oldu. Bir tane daha verdi. 25 oldu. 26 oldu. 30 oldu. Özür dilerim. Sayıyı da karıştırdım. Çok güzel. Çok güzel oldu bu. Şu anda yeşiller bitti mi? Evet bitti. Kırmızılara geçelim. Bakalım, bunu ilk defa yapacağım ben. Kırmızı ne veriyor onu da bilmiyorum. Çok iyi oldu. Bakalım. 8 tane var. 40 yani itemi komple doldurduk şu anda. Para verdi sanırım. 2K gold verdi. Bir tane daha basalım. Çiçek verdi. Artı bir pek ver gene. Çok iyi. Çok harika.
Mükemmel. Bir tane Dragon Ball Scroll'umuz oldu yine. Şimdi gelelim bu itemleri boşaltmaya. İşte en zoru da bu. Şimdi şurada 3 tane var. Şunların da hepsini alsam olacak ama şöyle koyalım. Ya Mad Scroll gerçekten çok işe yarayan bir eşya değil ama şimdi yeni gelen arkadaşlar mecbur Mad Scroll kullanacak. Şeyler artı 6 alarak veriyorsunuz ama itemler düşük oluyor levelleri. O yüzden onları yükseltmek için Mad Scroll kullanıyoruz. Şimdi şöyle yapalım. Buradan alamıyoruz bir tane, alamıyoruz. Bir tane eksik sanırım. Şunu da Mad Scroll yapalım. Çünkü bütün pekleri açacağım ben. 2, 4, 5 bir tane daha aldık. Tamam. Şimdi marketimizde maalesef yer kalmadı. Şöyle şurayı fullleyelim. Buraya geç. Burayla işimiz yok. Bunların hepsini Twin City'ye koyalım. Abi artı bir paket vermesi çok mükemmel bir olay oldu. Şunları bozdururuz. Markete gideceğiz zaten. Şu Flower'dan da bir tane basalım. Ne kadar oldu ne oldu bilmiyorum. Şöyle markete geçelim. Baştan Dragon Ball'ları şu arkadaşta bozduruyoruz. CP Admin. Bunu da bozdurduk. Şimdi şu 1, şu 2, şu 3, şu 4, şu 5, şu 6. Bunları yatıralım. Şu 7, şu 8, şu 9, şu 10. Çok güzel oldu. Bunu almadı bu sefer. Bu güzel oldu. Compose diyelim. Ya Compose değil, Display. Evet, bir sürü yine itemimiz toplanıyor. Bunların hepsinden zaten ben çektim. Az çok biliyorsunuz siz de artı 5 itemlerimiz hala var. Şöyle marketten göstereyim onu ben size. Bunların hepsini büyük ihtimalle şurada satışa koyacağız. Şu karakter bizim karakter biliyorsunuz. Bunu deneme amaçlı Bombox koyduk. Markete karakterinizi oturtturuyorsunuz. İtemlerinin hepsini yerleştiriyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şu şekilde atıyorum bir KCP'si yaz şuna. Böyle koyduktan sonra şuraya slash market dediğimizde bir karakterimiz error yiyecek. Error'dan sonra karakterinizi hiç açmıyorsunuz. 48 saat boyunca karakteriniz açık olmasa bile burada markette duruyor ve sizin itemlerinizi satıyor. Şu an 4 kişi de bu şekilde yapmış. 3 kişi diyelim. Biri biziz. Şu an bunların hiçbiri aslında oyunda değil. Ama markette oturabiliyor. Bu güzel bir olay. Hem bilgisayarınız yorulmaz hem de markette item toplanabilir diyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Hepinize hayırlı hafta sonları. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere.